Aziz cemaatimiz, Cenab-ı Allah kabul eylesin. Kıldığımız teravihi, namazlarımızı, tuttuğumuz oruçları dergah hizmetinde kabul eylesin inşallah. Az önce Amener Resulü Bakara suresinin son ayetlerinden bir kısmında anlamı şöyledir. Wa'fu anna veğfir lana varhamna. Aslında Yüce Rabbimiz bize kendisine şöyle yalvarmamızı ister. Bizim kulların şöyle dememizi ister. Ya Rabbi bizi affet. Bize şefkatinle davran, bize merhametinle davran. Ya Rabbi bilmeyerek, unutarak bir hata işlediysek hatalarımızı affeyle. Ey Rabbimiz üzerimize kaldıramayacağımız yükten fazlasını yükleme. Evet, Allah ölmüşlerinize rahmet etsin. Yüce Rabbim evlerinize, yuvalarınıza huzur nasip eylesin. Şimdi burada bu cemaatin yaşlı amcaların anneleri muhtemelen çoğu vefat etmiş yaşlıların. Allah rahmet eylesin. Babalarınıza da rahmet etsin. Kalanlara, anne babalarımıza, kalanlara sağlık, sıhhat, afiyet versin. Evlatlarınızı göz aydınlığınız eylesin inşallah. Bir gün Hazreti Ayşe annemizin kapısına bir kadın geliyor. İki tane çocuk var yanında, kadın fakir birisi. Hazreti Ayşe annemiz bakıyor bu kadın fakir, iki tane çocuğuyla kapısına gelmiş. Hazreti Ayşe annemiz üç tane kuru hurma bunlara ikram ediyor. O anne üç kuru hurmayı alıyor. İki tane hurmayı çocuklarına pay ediyor, çocuklarına yediriyor. Bir tane hurmayı da kendi ağzına atıyor. O esnada o iki çocuk annenin ağzındaki hurmayı da istiyor. Anne ağzındaki hurmayı çıkarıyor, ikiye bölüyor, iki çocuğuna paylaştırıyor. Hazreti Ayşe annemiz, Peygamber Efendimiz geldiği zaman Hazreti Ayşe annemiz olayı anlatıyor. Diyor ki böyle böyle bir konu oldu. Hazreti Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Diyor ki o annenin verdiği kuru hurmanın hatırına Allah o kadını cennete almayı vacip kıldı diyor. İşte anneler böyledir. Annem benim vefat etti. Rahmet olsun inşallah. Sizlerin de burada annesi vefat edenlere Allah rahmet eylesin. Geride kalanlara sağlık, afiyet versin inşallah. Onun için annelerin kıymeti, değeri böyle. Ben anneleri anlatınca böyle camide, Bakla'nın mahallelerinde bazen erkek cemaat bana yan bakıyor, diyor ula hoca seni döveceğiz. Hep kadınları anlatıyorum, biraz da bizi anlat, biraz da erkekleri anlatalım. Evet, bir babanın rızık için, helal rızık için dışarıda çalıştığı zaman tüm o helal rızkı da kıyamet gününde şahitlik edecek.
Kıyamet gününde bir babanın helal lokma yedirmek için çocuklarına tüm gayreti kıyamet gününde şahitlik edecek, diyecek ki ya Rabbi bu adam helal rızık için çalıştı, helal rızık için evlatlarına yedirdi. Burada gençler var, küçük genç kardeşler ya da büyük genç kardeşler var. Onlar için de Peygamber Efendimiz buyuruyor. Allah Teala'nın kıyamet gününde himayesine alacağı bir sınıf kalbi mescitlere bağlı olan gençtir. Bir tane abimiz var, hemen hemen yaşlıyız. Bir kısmı da var benden küçük, bir kısmı var benden büyük. Peygamber Efendimizin gençlere yönelik müjdesi de budur. Bir müjde de var, son olarak kapatıyorum. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki normal zamanlarda pazartesi ve perşembe günleri oruç tutmayı seviyor. Pazartesi ve perşembe günleri oruç tutmayı tavsiye ediyor normal zamanlarda. Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor, diyor ki amellerin Allah'a arz edileceği günler pazartesi ve perşembe günleridir. Ben de istiyorum ki pazartesi ve perşembe günleri amellerim Allah'a oruçlu olarak arz edilsin. Ama der ki Peygamber Efendimiz pazartesi ve perşembe günleri akrabalar arasında, evlatlar arasında, aile arasında sıkıntılı olanlar, birbirlerine küs olanlar varsa on meleklere haber geliyor. Diyor ki bunların amellerini teslim almayın. Hani küsken amelleri teslim alınmasın. Hani bekletin. Bekletin, barışırlar. Birbirlerinden helalleşirler. Amellerini öyle teslim alın. Onun için aziz müminler, bizim makamlarımız da, sizlerin makamları da, bizim dünyalığımız da, sizlerin de dünyalığı hepsi geçici. Ne kadar zengin de olsak, çekirdek tüccarı da olsak, darı, arpa, buğday, pancar tüccarı da olsak, benim gibi böyle maaşlı bir devlet memuru da olsak, neyimiz de varsa hepsi bir gün gidecek. Ama arkadan kalacak olan gençler için anne babaya ne kadar sahip olabildik yaşlıyken, anne babanın hatırını ne kadar yerine getirebildik yaşlıyken, aileler için eşler birbirine ne kadar sahip olabildi, komşular birbirini ne kadar sevdi, sosyal hayat ne kadar güzel oldu. Hakkınızı helal edin. Geceniz mübarek olsun. Ölmüşlerinize rahmet olsun.